Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle el açması çıtır çıtır midye baklava yapıyoruz. Bayram sofralarınıza yakışacak nefis bir tarif. Hiç vakit kaybetmeden hemen yapım aşamasına geçelim. Hamuru için bir tane yumurta, bir çay bardağı kadar sıvı yağ, bir çay bardağı kadar yoğurt, bir yemek kaşığı üzüm sirkesi, elma sirkesi de olur. Evimizde hangisi varsa onu kullanalım. Yarım çay bardağı kadar nişasta. Güzelce karıştıralım arkadaşlar. Sonrasında yavaş yavaş unumuzu ilave edelim. Önce şöyle bir bardak un ve bir tatlı kaşığı kadar kabartma tozunu ekleyelim. Yine karıştıralım. Bu aşamada şöyle çay kaşığımızın ucuyla biraz da tuz ekleyelim. Ve yine güzelce karıştıralım. Şimdi ikinci bardak unumuzu da ekliyoruz. Ve elimizle şöyle yunuralım arkadaşlar. Bir yarım bardak daha un ekleyeceğim ama unumuzu 2 bardaktan sonra kontrollü ekleyelim. Undan una değişiklik gösterebiliyor. Şimdi de yarım bardağımı şöyle yine kontrollü bir şekilde ekliyorum. Kalan unumu da ekliyorum arkadaşlar. Ben tam 2,5 bardak kadar un eklemiş oldum. Şu anki kıvamı çok güzel. Bu şekilde güzel bir hamur elde edinceye kadar yunuracağım. Hamurumuzu böyle 2-3 dakika kadar yunuralım. Oldu arkadaşlar. Size hemen şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Oldukça yumuşak bir kıvamda. Hemen hamurumuzu 15 dakika kadar dinlenmeye bırakıyorum. Hamurumuz dinlenirken arkadaşlar biz de hemen şerbetini hazırlayalım. Bunun için 3,5 su bardağı kadar şeker, 3,5 su bardağı kadar suyumuzu ekleyelim. Ve şekerimiz eriyinceye kadar şu şekilde karıştıralım. Ocağımıza alalım. Ve şerbetimize şöyle 2 dilim de limon atalım. Kaynamaya bırakalım arkadaşlar. Kaynadıktan sonra da altını kısıyoruz ve bir 20 dakika koyulaşıncaya kadar kaynatıyoruz. Şerbetimiz kaynadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi koyu bir kıvamlı şerbet. Altını kapatıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Hamurumuzu 15 dakika kadar dinlendirdik. Hemen yapmaya geçelim.
Öncelikle hamurumuzu tezgahımıza alalım. Ve şöyle ortadan iki eşit parçaya bölelim. Ve tekrardan da bu böldüğümüz hamurlarımızı 6 eş parçaya bölelim. Küçük bezeler haline getirelim. Diğer hamurumuzu da aynı şekilde yine şöyle elimizle şekil verelim ve 6 beze haline getirelim. Eşitlemek için arkadaşlar, eğer küçüklü büyüklü olan varsa bir diğer bezeden küçük bir parça kopararak aynı ölçüye getirebiliriz. Toplamda 12 adet beze elde ettik arkadaşlar. Onları hemen tabağımıza alalım. Hemen bir tanesini açmaya başlayalım. Üzerini kapatalım, diğerlerini bekletelim. Şimdi de bezelerimizin böyle altını üstünü bolca nişasta serpelim. Benim nişastam buğday nişastası arkadaşlar. Dilerseniz mısır nişastası da güzel olacaktır. Hemen bir merdane yardımıyla pasta tabağı büyüklüğünde açalım. Hemen biraz daha nişastalayarak bir kenara alalım. Bir ikincisini açalım. Şimdi ikinci bezemizi de aynı şekilde bol nişastayla açalım. Yine bunu da bir önceki bezemizin üzerine yerleştirelim. Bu şekilde 12 tanesini de aynı şekil açalım, üst üste koyalım. Bütün bezelerimizi arkadaşlar yaptıktan sonra şöyle aralarını bolca nişastalamayı unutmayalım. Şimdi son katını yapıyorum arkadaşlar. 12. bezemi yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu bezeye çok fazla nişasta serpmiyoruz. En üst katına daha az nişasta yapıyoruz ki daha rahat açalım. Şimdi şöyle Alalım. Üst katına nişasta serpmeden hafiften de elimizle şöyle kenarlarına bastıralım. Ve yine merdanemizle açalım. Önce şöyle şöyle arkadaşlar, kolaylık olsun diye yapabilirsiniz. Sonra da şu şekilde açıyoruz. Açarken de arkadaşlar biraz bu yüzünü biraz da diğer yüzünden açıyoruz ki küçüklü büyüklü kalmasın. Hemen size şöyle inceliğinde gösteriyorum. Bu en büyük fırın tepsisinin biraz daha büyüğü. Şu şekilde kalınlığı da böyle bir gözleme şeklinde diyebiliriz. Şimdi de şu ucundan böyle sıkı sıkı, kesinlikle gevşek sarmayalım. Sıkı bir şekilde rulo haline getirelim. Rulo haline getirdikten sonra da arkadaşlar şu ortası biraz böyle kalın kaldıysa şöyle hafif çekiştirerek kenarlarına kalınlığını verebiliriz. Şimdi de bu aşamadan sonra birer parmak kalınlığında keselim. Şöyle parmağımızla ölçelim arkadaşlar. Şu şekilde parmağımızı koyarak hepsini birer parmak şeklinde kesiyoruz. Ben size bir tanesini de örnek olarak göstermek istiyorum. Şöyle, şu şekilde. Şimdi bu aşamada arkadaşlar önce elimizle şöyle bastıralım merdaneden önce. Şöyle küçük, küçük bir kenara çıkabilir, hiç önemli değil. Şöyle yaptıktan sonra da merdanemizle böyle çay tabağı büyüklüğünde, çok büyük olmayacak, çay tabağı büyüklüğünde açacağız. Ve şu şekilde içine de çekilmiş cevizimizden şöyle bir tatlı kaşığı kadar koyalım. Ve şu şekilde kapatıyoruz. Çok çok sıkmamıza da gerek yok. Şöyle kendiliğinden kapanacak zaten. Ve tepsimize yerleştiriyoruz. Hepsini bu şekilde yapıp tepsime diziyorum.
Bütün tatlılarımızı hazırladık. Şimdi de yağını eritmeye geçelim. 100 gram margarin ve 1 çay bardağı kadar sıvı yağımızı koyuyoruz ve eriyinceye kadar kaynatıyoruz. Yağımızı erittim arkadaşlar. 3-4 dakika kadar da tekrar soğuttum. Çünkü kaynar kaynar da yağımızı dökmeyelim. Şimdi de yağımızı hemen bütün tatlılarımızın üzerine şu şekilde dökelim. 170 derecelik ısıtılmış fırınımızda alt üst kızarıncaya kadar pişirelim. Baklavamız fırından çıktı arkadaşlar. Şimdi de bir 10 dakika kadar ilk sıcaklığının çıkmasını bekleyelim. Şerbetimiz soğuk, tatlımız ılık bir şekilde hemen şerbetini üzerine gezdirelim. Şöyle yavaş yavaş. Ve tatlımızı 2-3 saat bu şekilde dinlendirelim.